Merhaba dostlarım. Yeni gelen videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olup videolarımı beğenerek bana destek olabilirsiniz. İyi dinlemeler. Merhabalar. Sizlere burada yaşayan birinin bana anlattıklarını ve benim de yaşadığım olayları anlatmak istiyorum. Adım Cezmi. 36 yaşındayım. 2018 yılının Kasım aylarıydı. Hava soğuktu. İş pek olmadığından içeride oturmuş arkadaşımla beraber dükkanda film izliyorduk. Biz filme dalmış giderken Fuat abi içeri girdi. Garip bir adamdı. Biraz gamsızdı. Yaşı ilerlemiş olmasına rağmen saçında beyaz yoktu. Fuat abinin bir diskosu vardı. Kış ayı olduğundan, pek iş olmadığından bizim gibi vakit öldürüyordu. Biraz işlerden, güçlerden muhabbet ettikten sonra konu dini konulara gelmişti. Dini konulara girince ister istemez cinlere de gelmiştik. Fuat abi cin kelimesini duyunca tuhaflaştı. Ardından bize bakıp yıllardan beri musallat var bizde. Bir türlü geçmedi. Hacı hocaya gittik ama çözüm bulamadılar dedi. Biz meraklı şekilde Fuat abi dinliyorduk. Fuat abi pek anlatmaya istekli değil gibiydi. Abi anlat, neler oldu, neler bitti. Merak ettik. Belki yapabileceğimiz bir şeyler vardır dedim. Peki, anlatayım. Umarım korkmazsınız. Yıllar yıllar önceydi. Daha bekardım. Buralarda garsonluk yapardım. Bir vakit sonra garip olaylar yaşamaya başladım. Tek kaldığım anda birinin varlığını hissetmeye başladım. Hep yanımda gibiydi. Gece uyuyamaz olmuştum. O vakitler sağ olan Cengiz Hoca'nın yanına gittim. Olan biteni anlattım ama bir şey olmaz, geçer. Yoruluyorsun ya, ondandır dedi. Ben de pek umursamadım ama rahatsız ediliyordum. Gece işten çıkıp eve gelirken peşimde biri geliyordu. Bazı geceler evin içinde onu görüyordum. Uzun saçlı, uzun boylu. Altı üstü girintili çıkıntılı bir şeydi. Gölge gibi desem daha doğru olacak. Benim pek yakınıma yanaşmıyordu. Aramızda hep mesafe oluyordu. Yıllar geçmişti. Artık onun varlığına neredeyse alışmıştım. Eşimle tanıştım. Evlendim. İşler içinden çıkılmaz bir hal almaya başlamıştı. Eşim de onları görüyor, hatta onlar tarafından korkutuluyordu. Kadıncağız evde tek başına kalamaz olmuştu.
Banyo yaparken birinin dokunduğunu, mutfaktan eşyaların düştüğünü, uyurken uyandırıldığını söylüyordu. Bir kadın varmış. Sürekli ağlıyormuş. Ses salondan geliyorsa gidip bakıyor. Bu sefer yatak odasından geliyormuş. Gidip oraya bakıyormuş ama bu sefer mutfaktan geliyormuş. Bu böyle olmayacak diyerek olan biteni annesine anlattı. Annesi de bir hocaya gönderdi. Gittik. O hocaya da gittik. Olan biteni anlattık. Size iki tane büyü yapılmış. Biri sen bekarken, diğeri evlendikten sonra dedi. Bozabilir misin diye sordum. Bozarız. Sorun yok dedi. Birkaç işlem yaptıktan sonra tamamdır dedi. Hocanın ücretini ödeyip çıktım. Ama maalesef hiçbir şey olmamıştı. Hiçbir şey düzelmemişti. Biz de umursamamayı seçtik. Aradan yıllar geçti. İki kızım oldu, biliyorsunuz. Onları da rahatsız etmeye başladılar. Çare maalesef yok. Kimden yardım istesem hep bir şey engel oluyor. Yapamıyoruz. Çözemiyoruz. Sizlere onunla yaşadığım bazı olaylarımı anlatayım. Siz karar verin. Bir gün hanımı ve çocukları köye bıraktım. Ardından biraz oturup yemek yedikten sonra akşam vakti yola düştüm. Tek başımaydım. İçime bir ürperti geldi. Üşüdüm. Sanki arka koltukta biri oturuyor da beni izliyor gibiydi. Nefesini hissedebiliyordum. Dikiz aynasından arkaya bakarken yan koltuğun emniyet kemeri ikazı yanıp yanıp sönmeye başladı. O ışığı görünce panikledim. Araba sağa sola yalpalandı. Tam kaza yapacağım esnada durdum. Kendimi arabadan zor bela dışarı attım. Issız yolda nereye gidecektim bilmiyordum. Biraz dışarıda durup bir dal sigara yaktım. Yolun diğer tarafındaki ağaçların arasından başı eşarplı bir kadın gözlerini dikmiş bana bakıyordu. Arabaya binsem ayrı dert, dışarıda dursam ayrı dert. Ben de arabanın daha güvenli olacağını düşünerek geri bindim. Arabanın ikaz lambası yanmıyordu ama içeride birinin varlığını hala hissediyordum. Eve nasıl geldim de kendimi arabadan attım bilmiyorum. O gece eve girdikten sonra hiçbir şey olmadı. Takip eden günlerde diskoda sabaha karşı herkesi gönderdim. Hava da bayağı sıcaktı. Şurada kıvrılayım. Zaten birkaç saat sonra geri geleceğim diyerek köşedeki L kanepenin üzerine uzandım. Tam gözlerimi kapatacakken kapının önünde siyah bir kedi belirdi. Miyavlayarak bana doğru yaklaşmaya başladı. Toparlanıp kışt pışt diye üstüne doğru yürüdüm ama bir türlü gitmiyordu. Normalde kaçması gereken kedi bar taburesinin üstüne çıktı. Kıvrılıp yattı. Gözleriyle bana bakıyordu. Kediyle uzun uzun bakıştık. Ezan okunmasına yakın tabureden atlayıp geldiği gibi çıkıp gitti.
O gittikten sonra da ben de uyudum. Bunun gibi birçok olay yaşadım dedi. Fuat abiye şaşkınlıkla bakıyorduk. Bunları nasıl yaşamış olabilirdi? Eğer gerçekten yaşadıysa neden bu kadar sakindi? Biz bunları konuşurken hava kararmıştı. Bayağı da dalmıştık aslında. Hadi kalkalım, eve gidelim. Geç oldu dedim. Çıkıp dükkanı kilitledim. Dışarıda ayaküstü konuşurken dükkanın karşısındaki eski binada bir gölge gördüm. Hızla binanın içinde hareket ediyordu. Gözlerimin bana oyun oynadığını düşünerek kafamı çevirdim. O an Fuat abi gölgeyi gördün mü Cezmi dedi. Evet abi gördüm dedim. Bayağı bir tırsmıştım. Yalan yok. Fuat abinin anlattıklarından sonra kötü bir şey olmasından korkuyordum. Bizimkilerle vedalaşıp eve doğru yürüdüm. Evle iş yerimin arası pek uzak değildi. Üstümü değiştirip lavaboya gittim. Normal rutinimi tekrarlıyordum. Odama geçtim. Annem babam çoktan yatmıştı. Televizyonu açtım. Her zaman olduğu gibi televizyona bakarken uyudum. Gecenin ilerleyen saatlerinde üzerimde bir ağırlık hissettim. Gözlerimi açtım. Kıpırdayamıyordum. Üzerimde biri oturuyordu. Varlığını hissedebiliyordum. Kalkmamam için zorluyor, başıma ve vücudumun her bir noktasına baskı uyguluyordu. Nefesim daralmaya başlamıştı. Son nefeslerimi aldığımın farkındaydım. Bağıracak gücüm kalmamıştı. Çırpınmaya çalışıyordum ama olmuyordu. Kitlenmiştim. Bir an dua etmek geldi aklıma. Hemen dua okumaya başladım. Üzerimdeki ağırlık kalkmaya başladı. Hafifledi. Hemen kalkıp baktım. Kapı eşiğinde görebildim. Simsiyah bir kadın orada bana bakıyordu. Bir şeyler söyledi ama anlamadım. Bir süre baktıktan sonra gitti. Kayboldu. Bana da musallat olacaktı. Korkuyordum. O soğuk havada ter boşaltıyordum. Sırılsıklam olmuştum. Sabahın olmasını bekledim. Hava aydınlanır aydınlanmaz dükkana gittim. Dükkanın içinde yaşadığım olayı düşünüyordum. Saat 9 gibi Fuat abiyi aradım. Olan biteni anlattım. Senin musallatın bana da musallat oldu. Gece beni öldürüyordu. Canımı zor kurtardım dedim. Olabilir. Gelim de konuşalım dedi. Fuat abi dükkana geldi. Kahvaltılık birkaç bir şey almış. Kahvaltıyı yaparken olan biteni detaylıca anlattım. Aynı kadın. O bana musallat olan kadın. Sana da musallat olmuş. Umarım sadece bir defaya mahsustur dedi. Umarım dedim ama içimde bir korku vardı. Gene akşam olmuştu. Eve gidip üstümü değiştirip yatağa girdim. Televizyonu izlerken uyuyakaldım. Bir tıkırtıyla uyandım. Gözlerimi açtım. Kapalı olan kapıyı bir şey tırmalıyordu. Bu da ne diyerek kalktım.
Toparlanıp kapıyı açtım. Bir kedi vardı. Onu görünce kendimi geri attım. Simsiyah bir kedi kapının eşiğindeydi. Miyavlıyordu. Halının üstünde durmuş kediye bakıyordum. Kedi dönüşmeye başladı. Dün gece gördüğüm o kara kadına dönüştü. Kadın kaşları çatık şekilde kapının önünde bana bakıyordu. Bir süre daha baktıktan sonra koridorda yürüyerek gitti. Dün geceki gibi terler boşalıyordu. Başım anlatamayacağım şekilde ağrıyordu. Sabaha zor ettim. 2 gündür doğru dürüst uyumamıştım. Dükkana geçip gene Fuat abiyi aradım. Durumu anlattım. Bildiğim bir hüddam olduğunu ve ondan yardım alacağımı, kendisinin de gelmesini söyledim. Peki dedi. Gün içinde Hüddam hocamızın yanına gittim. İkimiz de durumu anlattık. Fuat abiye, oğlum namazın niyazın yok da insan bir cumaya gider. Ona bile gitmiyormuşsun. 3 cuma namaz kılıp öyle gelmen lazım. 3 cuma sonra bekliyorum. Şimdi dışarı çıkabilirsin dedi. Fuat abi çıktıktan sonra benle Hüddam baş başa kaldık. Oğlum, senin öyle büyütülecek bir problemin yok. Sadece bu adamla muhabbetini, sohbetini kes. Düzelirsin. Bunlar sıkıntılı, musallatlı dedi. Peki hocam diyerek yanından ayrıldım. Fuat abiyle muhabbetimi neredeyse kesmiştim. Hayatım da düzene bindi. Kendisi de namazı kılıp hocanın yanına gitmedi. Dediğim gibi adam gamsız. Ben 2 gece bile dayanamadım ama adam yıllardır onlarla yaşıyor. Korkmuyor.
Hikaye bu kadar arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sizleri çok seviyorum. Kanalıma hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açarak yeni gelecek videolardan haberdar olabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.